Asrın lideri Recep Tayyip Erdoğan iktidardaki 20. yılında ekonomide düzeni hala tutturamadığı için her vatandaş ya ekonomist oluyor ya da bütçe uzmanı olmak zorunda kaldı. Bütçe uzmanı vatandaş yılbaşından bu yana %50 eriyen gelirleri ve buna karşılık en az %50 artan kira ve yaşam maliyetiyle bütçelerine borç harç denkleştirmeye çalışırken ekonomi uzmanı vatandaş ise birikimlerini en iyi şekilde değerlendirmeyi ve treni kaçırmamaya çalışıyor. Ekonomist vatandaşın sorunsalı daha çok altın mı almalı, dolar mı almalı, konut mu almalı, konutu şimdi mi almalı, ne zaman konut almalı, Orta Doğu karışırsa bizim ekonomiye de karıştırır mı, ev fiyatları ne zaman artar, kredi faizleri ne zaman düşer, araba alsam şimdi tam zamanı mı, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ne zaman görevi bırakır, sıkı para politikası ne zaman havlu atar gibi sorular oluşturuyor. Bugün biz bu sorulardan bir tanesini değerlendireceğiz. Türkiye ekonomi tarihinin yakın bir geçmişine bakıp konut mu yoksa altın mı almanın daha avantajlı olduğunu analiz edeceğiz. Analize başlamadan önce izleyicilerimiz için hiçbir yerde olmayan orijinal içerikler üretmeye çalışıyoruz. Eğer bu videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu bizi motive ederek yeni içerikler üretmemize çok yardımcı oluyor ve sizin de gelecekteki içeriklerimizi kaçırmamanızı sağlıyor. Görüşlerinizi ve önerilerinizi duymaktan mutluluk duyarız. Lütfen aşağıya bir yorum bırakın. Ve eğer bu videoyu arkadaşlarınızın da beğeneceğini düşünüyorsanız videoyu paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederiz. Evet, konumuza dönersek, daha önce kanalımızda orta vadede altın tutmanın dolar tutmaktan daha avantajlı olduğunu analiz etmiştik. Bunun için ortalama 6 aya ihtiyacınız vardı. Şu anda bu 6 aydan daha aşağıya düşmüş durumda. Yakın tarihteki mevduat kazancıyla altın kazancını karşılaştırdığınızda altın geliri yine Türkiye'nin son 1,5 yıldaki yüksek faiz ortamında bile mevduatın üzerinde getiri sağlamış durumda. Ama bugünkü konumuz bu değil. Şimdi gelelim konut piyasasındaki duruma. Öncelikle son 10 yıldaki durumu kısaca değerlendirelim. 2024 yılından 10 yıl geriye gidiyoruz, yani 2014 yılına gidiyoruz. 2014 yılında İstanbul'da satılık evlerin ortalama metrekare fiyatı 2778 liraydı. Aynı yıl Haziran ayında çeyrek altın 145 liradan satılıyordu. O tarihte 100 metrekare ortalama bir evin satış fiyatı 277 bin lira olduğunu görüyoruz. Bu rakamı ise 1915 adet çeyrek altın alabiliyordunuz.
2024'e geldiğinizde İstanbul'da satılık dairelerinin metrekare fiyatları 41.267'ye yükselmiş durumda. Yani ortalama 100 metrekare bir dairenin satılık fiyatı 4 milyon 100 bine gelmiş. Ev alarak 277 bin liramızı 4 milyon 100 bine taşımış olduk. Bu fena durmuyor ama bir de altın fiyatlarındaki duruma bakalım. Bugün itibariyle çeyrek altın 5400 lira seviyesine ulaşmış durumda. 1915 adet çeyrek altın 10 milyon 300 bin yapmakta. Yani 2014'te birikimlerinizle ev yerine çeyrek altın alsaydınız hem yazlık hem kışlık alır ve üzerine de son model bir arabaya binerdiniz. Burada bir de gayrimenkul sahibi olmanın verdiği maliyetleri de eklerseniz aslında kazancınız bundan daha fazla oluyor. Bu örneği geçmişe doğru taşısak da sonuç değişmiyor. Geçmiş herhangi bir zamandan 2024'e doğru uzanan bir analiz yaparsanız sadece daha vahim bir tablo ile karşılaşacaksınız. 10 yıl ve daha uzun vadelerde altın fiyatlarındaki artış gayrimenkul fiyatlarındaki artışın ezici olarak üzerinde gerçekleşiyor. Daha yakın dönemde 2019 sonrası döneme baktığımızda gayrimenkul ve ev fiyatlarındaki artışın daha dengeli gittiğini görüyoruz. Ancak bu dönemde de altın fiyatları yine önde seyretmiş. Örneğin bugün 5400 liradan satılan çeyrek altın 2019 Haziran ayında 425 liraymış. Bu da 12.7 kat artışa işaret ediyor. Aynı dönemde konut fiyatlarının ortalama 10 kat arttığını biliyoruz. Peki ne oldu da altın fiyatları 5 yıllık dönemde fark yaratamadı? Bunun en önemli nedeni ons altın fiyatlarının 2020 yılında yaptığı tarihi zirvenin ardından neredeyse 3 yıl olduğu yerde sayması ve bu sırada konut fiyatlarının son hızla artmaya devam etmesiydi. Ama ons altında bu durgunlukta artık son buldu. Önümüzdeki 2-3 yıl ons altın fiyatlarında çok hızlı ilerleyen yeni tarihi zirvelere tanıklık edeceğiz. Ülke ekonomisindeki kötü gidişat ve yabancı yatırımcıların gelmemesi dolar TL kurundaki değer kaybının artarak sürmesine neden olacak. Dolayısıyla hem ons altın tarafında ve hem de dolar TL kuru tarafında altın fiyatları şu anda bir fark yaratma süreci içine girmiş durumda. 2023 Kasım ayı başında altın fiyatları tabiri caiz ise roketleyecek demiştim ve grafiğe bakınca bunun ne demek olduğunu net olarak görmekteyiz. Önümüzdeki 2-3 yıl altın yılı olmaya devam edecek. Bu süreçte altın konut fiyatlarından ezici olarak daha fazla değerlenecek. Bu süreç ta ki sıkı para politikasının gevşetilmeye başlayacağı zamana kadar bu şekilde devam edecek. 2028 seçimleri için düşük faiz sürecinin başlatılması konut piyasasında ciddi bir hareket yaratabilir ama aynı süreçte lirada değer kaybedeceği için altın fiyatları da artmaya devam edecek.
Konut piyasasında hareketlenme işaretleri açıkçası başladı ama dolar ve ons altın da hareketli. Konut piyasasında ciddi fiyat artışı yaratacak kitlesel hareketleri görmek için ya büyük bir haber ya da politika değişikliğinin ilk adımlarını görmeliyiz. Bu da 6 aydan önce olmaz ve bu süreçte altın alıp başını gidecek. Bu süreci yakından takip ediyoruz ve izleyicilerimizi bu konularda güncel analizlerimizle bilgilendirmeye devam edeceğiz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.